Evet. Mayalının pişiremeyenlere buradan ee, biz pişiriyoruz. Buradan izlesinler hamaratta mayalının nala piştiğini. Az sonra içinde de göreceğiniz, şu anda içinde de pişiyor.
Dört. Anam kokada.
Bir, bir dakika demeden hemen
Bunu ser gari. Ötekini serdiydim ama durdum bakalım.
pişecek.
Anam geliyor.
Bak.
Anam gitti.
Açalım.
Anam geliyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda pişme yoluna geçti ve kabarıyor.
Evet yok. Dede bağladı.
Bak.
Dede oyuncakçı. Dede oyuncak.
Şu anda kabarma yolunda.
Dede oyuncakçı. Dede oyuncak.
Evet, ağzını açtığımız için biraz geç kabarıyor ama hemen kabarıyor bak.
Dede oyuncakçı baba.
Bak, bak, bak.
Dede.
Ey maşallah, maşallah, maşallah. Değdi, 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 değdi. Hey maşallah be.
Battı. E battı.
Evet, yukarı aleve değmene değdi be.
Döndür gari, döndürün.
Biraz kapağını kapatalım.
Dede. Dede. Dede oyuncak.
Kızarmasına izin verelim.
Dede oyuncak.
Aynı burada görmüş olduğunuz gibi bak.
Ay bu oyuncak.
Bak. Buhar çıkmaya başladı ve kızardı. Evet, şimdi tersini düzünü de attık.
Anne oyuncak bağladı.
Hayır, hayır.
Oyuncak. Anne oyuncak. Ay oyuncak.
Evet.
Ay oyuncak. Oyuncak. Oyuncak.
Şu şekilde pişirme işlemi tamamdır.
Ya ya.